Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hande Erçel'in Sençal Kapımı isimli romantik komedi dizisinden iki sezon sonra yeniden ekranlara dönüşü hayranlarının büyük bir heyecana sürkledi. Oyuncunun başrollerinden geri aldığı Bambaşka Biri isimli dizide hazırlıkları yoğun bir tempo ile devam ediyor. Bambaşka Biri dizisi ile birlikte Burak Deniz ile yeniden partner olan Hande Erçel, yıllar önce yayınlanan Aşlaftan anlamaz dizinde bu yana büyük deneyimler elde etti. Genç bir hayran kitlesi peşinde sürükleyen oyuncu sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok farklı ülkesinde de geniş hayran kitlesine sahip.